Of anneanne yeni osurup mu geldin buraya ya?
Ne diyorsun kötü Anneanneyle öyle konuşulur mu?
Oho bu ne biçim bir koku ya. Tam yaşlı osuru bayık bayık.
Yahu yaptıktan sonra biraz bekledim öyle geldim. Uzatmayın işte Allah Allah.
Hayır hayır hayır. Hiç bilmiyorsun Dürdane Hanım. En az 14-15 saniye bekleyip geleceksin. Yoksa osuruk senin rüzgarınla beraber içeri gelir.
Ay ne kadar boş muhabbet yapıyorsunuz be Sabri.
Aman sen çok dolu muhabbet yapıyorsun sanki Yıldız. Karıya bak ya. Sanırsın evde bütün gün oturmuş atom parçalıyor.
Zeki kalk kapıya bak. Ya neden ben bakıyorum ki? Evin en küçüğü sensin de ondan. Of tamam be.
Aa, mala bak. Sıyırttı iyice. Kimmiş oğlum?
Kimmiş?
Ne?
Kimmiş gelen?
Ne diyorsun oğlum?
Kim Kardashian gelmiş.
Kimin kardeşi oğlum? Düzgün konuşsana.
Ya baba Kim Kardashian yok mu?
O koca götlü karı mı?
Evet o geldi. TÜBİTAK bir çekiliş yapmış ve biz kazanmışız. Ödülümüzü de kim getirmiş?
Kim getirmiş?
Ya uf tamam susun artık. Okuyorum şimdi bu kağıdı. Merhaba fırıldaklar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Allah afiyet versin. Biz TÜBİTAK olarak Mars'a gitmeye karar verdik ve uzay mekiğine Türkiye'den birkaç şanslı kişiyi davet edelim dedik. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyoruz. Sonra düşündük, kimse bize karışamaz dedik. Hayvan gibi zeki insanlarız sonuçta burada. Bir bildiğimiz var herhalde. Neyse, yarın sabah sizi alması için uçan araba yollayacağız kapınıza. Şaka lan şaka, normal araba gelecek. Beyaz Clio, hadi bay bay.
Oley be Mars'a gidiyoruz.
Bir dakika. Not. Ailenizdeki en sevilmeyen üyeniz bu geziye davetli değildi.
TÜBİTAK'a hoş geldiniz fırıldaklar. Mars'a gitmeden önce hepinizi bir takım testlerden geçirmek zorundayız. Özellikle şu soruyu soracağım. Aranızda dikkat eksikliği olan var mı?
Ne? Ne dediniz? Dinlemiyordum sizi.
Güzel. Başlayabiliriz o halde. Bu yerçekimsiz ortam simülatörü. Öncelikle bir kediye atıp bayağı bir güleceğiz.
Lan! Lan! Ne oluyor lan? Koşmam gerek ama koşamıyorum. Allah'ım çıldıracağım. Sikerim lan yer çekiminizi! İndirin lan beni!
Tamamdır. Şimdi ise hepinizi yerçekimsiz ortama alacağız. Ancak hepinizin elinde çalışır durumda elektrikli testere olacak. Ölmeden aşağı inen testi geçmiş olacak.
Ne?
Başla.
Herkes sakin oluyor. Kıp kıp kıpırdamasın ki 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 kimse.
Ay Sabri ben kayıyorum duramıyorum. Ay.
Böyle bir teste ne, ne, ne gerek var ulan?
Baba, baba, çekil, çekil sana geliyorum.
Lan sıçarım bacağına. Ge- Geri git, geri git. Aa!
Baba, baba, özür dilerim, bilerek yapmadım.
Zeki! Zeki! Sana geliyorum!
Anneanne gelme, yeminle sıkarım.
Zeki!
Aa, saçlarım gitti, saçlarım. E, neyse, en azından gene masrafım azaldı.
Dürdane Hanım, götünü kesmeye geliyorum ve bunu bilerek yapıyorum. Sonunda kurtulacağım senden.
Gel sıkıyorsa pislik herif! Miau!
Tamam, bu kadar yeter. Kimse ölmeden inmeyi başardınız.
E benim bacağım gitti ama.
Olsun yenisi çıkar.
Harbi mi?
Herhalde lan. Kaç sene iktisat okudum ben. Eh, Şimdi diğer testimize geçelim.